Merhaba arkadaşlar, bugün Noob Oyuncu TR'nin Hunger Games serisinin ilk bölümündeyiz. Yanımda Musab var.
Merhaba arkadaşlar.
Şu. Başladık arkadaşlar. Survival çekiyorduk ama bilgisayar format atıldığı için çekemedik. Ortada kal Musab.
Sen şuradasın, gördüm bak. Ben zıplayıp duruyorum.
Gördüm ben de seni. Yağdır.
Başlıyor.
Yağdır yağdır. 3, 2, 1 yağdır.
Başladı.
Hop. Oha! Sandıklar boş. Boştu lan ilk açtığım.
Geliyorlar.
Aha deri kask buldum.
Gel gel çabuk. <clears throat>
Dur. Çiğ tavuk. Ortada kal.
Ortadayım hadi.
Ya da vuruyorlarmış. Gel. Ha buldum, gel gel. Gel bak buradayım. Gel. Ha, ne yapsak?
Bir dakika. Gel gel, ben chest odası biliyorum.
Tamam.
Gel sen.
Biraz bekle.
İleride adam var.
Al.
Pantol. Eline bir şey al da onlara vurak.
Aa, Varus. Gel öldür.
Ben öbür yanından dolaşacağım. Vur vur.
O adamda bir şey var kesin.
Boş ver boş ver, gel ya.
Aynen, acı kıracağız şimdi. Bende Ender incisi var. Of, kıramıyoruz.
Benim ha önümde.
Biliyorum. Chest. Aha chest buldum. Ha, çiğ inek eti var. Acıktın mı sen?
Aha.
Gel. Bak vereceğim. Al.
Hayvanat
Kılıç yapalım mı? Ağaç kesip de kesemiyorduk değil mi? Kitli değil bu. Kitli değil, kesilmiyor.
Yemeği.
Bak bak ne yapacağım. Bak kırmızıya boyadım.
Nasıl yap?
Şey.
Ben bilmiyorum ha o boyamayı.
Ha. Aha chest buldum.
Aç onu, bir şeyler var.
Boş. Boş boş.
Almış.
İnşallah fail olmaz lan.
İnşallah.
<laughs> Üçüncü videom ha, kanaldaki üçüncü videom.
Demir. Aa dur chest almışlar. Ama şey yemek eti var.
Neredesin?
Asıl sen neredesin?
Aha gördüm, gel.
Ha,
Bu taraflarda bir tane chest olacak, buldum. Zehirli patates, kömür bir şey ama alayım ya.
ha chest. Oo.
Neler çıktı?
Oh yeah.
Oo,
Ayakkabı, ayakkabı al sana ayakkabı.
neredesin?
Gel. Bak gel.
İnşaatta mısın ha?
Yok bak gel.
Aha buldum.
Dur.
Gel inşaata girelim.
Al ayakkabı.
At.
Sopayla adam dövecek.
Gel ara.
İnşaatta kesin bir chest var.
Burada bir sürü vardır.
Aa var. Almışlar.
Bul, sonra ortada buluşuruz. Şurada yani. İnşaatın ortasında. Aha girişi buldum. O adam var, adam var.
Bırak bırak. Adamın işi bitti.
Sen al, ben chest bakacağım.
Gel gel sen de gel. Adam zor ölür.
Tamam geliyorum. Sıkıştır adamı. Sıkıştıralım. Aha. Oh, nasıl uçuyorsunuz lan?
Uçmuyor.
Ha, orada görünmez merdiven var.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Öbür taraftan gözükmüyordu biliyor musun bu merdiven?
Kanka crafting table yok mu ya? Demir kılıç yapacağım.
Yok ki.
Acil crafting table lazım.
Gel ararız. Oh.
Bana patates lazım.
Oha, şuradaki chest'lere bak kanka.
Kim lan bu?
Neredesin?
Yukarıda biri var.
Zek host.
Yukarıda biri var.
Zek host diye bir şey mi?
Biri işte bilmiyorum.
Aha buldum. Abi alacak beni, gel.
Alırsa da beni izle. Ulan ben demir kılıç yapacağım da crafting table bulamıyorum.
Öldüm ya.
Ben crafting table arıyorum.
Çıktım ben.
Çıkma beni izleseydin.
Dur. Hangi odaydı? İzleyemiyoruz ki. Ben videoyu durdurayım ikinci elde. Hatta bitirelim ya, ben bitiriyorum.
Nana adam demir kılıç.
Kanka videoyu bitiriyorum.
Bitir.
Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim.